Bugün gördüğünüz gibi Guy Sensei ile beraberiz. Guy Sensei 10. kapı olan Montak kapısını açtı ve adamları yargıladı sımcağızlar. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Sımcazlarım. Bugün gördüğünüz gibi Guy Sensei ile beraberiz. Guy Sensei Lee Sin yapıyorum bugün sizin için. Umarım güzel bir oyun olur. Videoya abi like'lar şelale olsun. Bu videoya bir 700-800 like gelirse güzel bir Z videosu patlatacağım abi size. Geçen dumanlı Z videosunu çok sevdiydiniz. O stili bir Z videosu daha gelecek. Umarım güzel bir oyun olur. Bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. Karşıda da Briar var. Artık Briar mı deniyor ne deniyorsa ben Yondaime'de bir yer diyorum. Bir yer sevdim eller aldı. Yine sed yine set, her yerden buluyor sede dedi hısımcağızım. Topa gank deneyebilirim aslında ama ne olur sizce? Çok farm var. Şunu bir çalarsam 10 numara 5 yıldız olmaz mı yani? Gelin ondan sonra yanıma. Adam geliyor, adam geliyor. Topa gank geliyor baba. Baba geliyor.
Hüseyin mi lan o? Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Baba FB'yi alıyor hısımcağızlarım. Baba FB'yi aldı, gözler yaşlı. Kalista top lane alırsan ikiye bölerler koca götünü. Sımcağızlar ne var yok bu arada Cartçurt kontrol... Lan! Şşş. Öldür şu salağı. Syndra'da skill mi tuttur ama Arnişler bilmeyen de. Adam sıcağı tel alacaksın diye flash'ından oldu. Neyse biz scuttle kaptırdık, adamın flash'ını almış olduk, bir şey olmaz. Ha, botta durumlar karışık. Botta durumlar karışık. Geliyorsun Zeri. Zeri, Zeri bunun adı? Zeri Zeri. Tak birinde ben aldım. Çok güzel oldu sımcağızlarım bu iş. Baba aktif bir şekilde oyuna damgasını vuruyor. Guy Sensei'ye yakışır bir şekilde. Sımcağızlarım, bende Guy Sensei'nin bir başka skin'i vardı. Böyle bu kadar benzemeydi. Bu bir de 8 kapı aşmış Guy Sensei'ime, artık mahalle kapısını aşmış Guy Sensei'im bilemeyeceğim. Bayağı bir kapıları zorlamış, tırmalamış. Öyle gözüküyor yani durum. Bunlar da bir dönem. Benim en olsa top side'ı falan çalıyordur. Base atalım bir Ganiçan on the Beaches'a doğru yollanalım. Yoksa kararma on the fucking lady mi yapsak? Ya kararma çıkmayacağım çünkü karşıda çok CC var. Şimdi kararmayla bir yakalanırsak paket on the Beaches oluruz. O CC'den çıkmadan ölürüz, gerek yok. En azından Kaniçen'le onu telafi etme, yakalanma hatasını telafi etme şansın var. Bu il çıkarken bunu da dikkat edebilirsiniz. Yani abi sürekli sen hani farklı bu il çıkıyorsun, neye göre çıkıyorsun derseniz bu söylediğim olayı da göz önünde bulundurabilirsiniz. CC meselesini özellikle.
Mid'den oluyor. Bizim adam skill tutturamama cihallange mi yapıyor? Neyse kesti güzel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Baitle baitle baitle. 4 level adam belki dalmaz ama dalabilir. Heh. Güzel güzel çok güzel ısımcağızlar. Dedi çıktı mı acaba? Benim red çıktı. Dadından yenmez gari dadından. Keyif şarkıları söylemeye başladıysam oyun güzel geçiyordur. Abi bir yer. Ne bileyim PB'de oynadım daha çok güzeldi. Oğlum ne alakalı? Tamam güzel skillini dojladık. Gel kanka bunu keseriz. Ignite falan attı. Kessin bizim çocuk. Kesti herhalde ya bizim adam. Hadi bir de flash at. Çok güzelsin bebeğim. Adam 4 level. Gayet iyi ısımcağızlarım. Bizim mid lane'in işi iş ha. İşi biliyor. Boş adam değil bizim mid lane. Base atıyorum, kan içen bitti. Flash'ım gelsin bir de montakla süsleyeceğiz erkenden bu oyunu. Oyunu hakimiyetimiz altına aldık. Briar bir bok yapamıyor şu an. Bizim PB'ye ilk geleceği zaman Briar'ın videosunu çektiğimde çok güçlüydü ya. Nerfleyerek getirdiler. Bilmem bok gibi yani. Hiç ben oynayasım gelmez. En azından bir W'süne rework gelirse öyle oynarım. W cancel'lana bari yani dalıyorsun adama yanından biri çıksa iptal edip kaçaman. E atacaksın da bilmem ne de. Aa, adam bekler mi seni onu? Herifin ormana gireceğim. Şunu da kesem 7 level bir şekilde girmek istem. Herif bir de ormanda yakalasam vallahi tadından yenmeyecek la. Vallahi yenmez tadından. Aha. Geliyorsun kes enlerini kes kes. İç iç iç. Gai Sensei 10. kapı olan Montak kapısını açtı ve adamları yargıladı sımcağızlar. Bota hiç uğramadık. Samira'da 4 kill var. Hani kazandık dediğimiz oyunu bir anda tek bir Samira yüzünden kaybedebiliriz. Ben bu çara o kadar güven. Ben o kadar bozuk çar. Draktharr'ı düzenliyorlar. Samira kullanamadı pardon deyip hemen öteki yama tekrardan Draktharr'ı bufflarlar. Bir çeşit ya da ayarlarını düzeltiyorlar. Her şey Samira için Riot'ta. Lee Sin de bok yesin amına koyayım. Hiç umurunda mı?
Alamet atalım oraya bir. Base mi atıyor ola orada o? Gözün borda mıydı la kahpe? Gözün borda mıydı? Alamet atacaksın ki ben bura. Şunu alalım, hatta bir de topa gank de atabilirim adam botta. Renekton solo kill atmaya başlamıştır bence ona. Atabiliyor mu? Şu an atamadı gibi. Çık çık, ben onu keserim. Selam aleyküm, dekmeyi kodum da uçutturuyum, belini kırarın hısım caiz. Adam alt F4 koyacak bu arada, ben base atıyorum. Buraya kadar aldı bir yer, buraya kadar aldı hısımcağızlar. Bir yer sevdik, bu da buraya kadar aldı diyebilir miyiz? Sağlam boş yapıyorsun emme, yalansa yalan den. Yalansa yalan den yani. Gai Sensei'ye yakışır bir oyun oynayalım. Ellerinin yamukluğu bile aynı yani. Yalnız bizim bot işemeli sıçmalı ayin yapıyor kanka. Ben 6-0 benim olmamla 6-0 Samir olması çok farklı olaylar. Adam bir fight'e girer penta atar, biz amarın öküzü gibi ağzımızı açar bakarız sadece. Başka bir şey yapamayız yani. Ultisi var mı acaba ya? Dojlama kanka, hiç umurunda bile değil. Öyle bir dodge yeteneğin olmadığı için ne olsa Q tutsa 6 tane R atar kaçarım diye düşünmüştür. Adam da haklı. Ultim gelip gideri. Aa, kaçtı adamlar. Kaçtılar mı pusuyorlar mı? Tam algılayamadım. Beni gördüler herhalde ama. Biraz yeri almış en azından bunu. Ben bunu keserim bu arada tek başıma. Yat aşağıya, kafanı bile kaldırma seni lanet. Fucking char. Hadi bir canman kalkan, bir şey bas, bir şey bas, bir şey bas. Bir şey yap. Kule çok vurdu ya bana. Kuleden çok yediğimizden oldu. Neyse itemimiz bitmiş. Briar hiçbir şey yapmadı yapmadı. 0-4 olacağı yere geldi onlardan. Bir tane free kill, bir tane free kill daha dedi ve hanesine yazdırdı. Neyse hesabını sorarız birazdan. Samira'nın shutdown'una değerli abi. Bir şey değil yani gerisi. Red'imizi alalım, adamın Blue'ya girelim. Sen miydin değil mi bize langir lingir yapan diyelim. Orada bir tane keselim onu. Bizim adam multi attı. EQ at kanka. EQ yok mu? Dri. Oğlum bu ne shutdown verme? Demin beni kesti. Benim çar 2 kill alsın hemen götü başı ayrı oynuyor. Bunlar da olma hariç.
Eğitimim girdiğim savaşlardan daha çok yaramıştı.
Şunun Blue'ya doğru giden muhtemelen topa geçecek. Güzel. Buna bir sütün Renektoy filan tutamadı. Bunun ultisi yok. Tamam, ultisini aldım bitin. Oo, güzel ulti. Ultim var daha. O adam ölmemiş mi? Bekle kanka, seni ben öldür yani ölmediysen. 11'e 1. Güzel skor Lee Sin. Temiz oynuyoruz fark ettiyseniz, böyle hiç antin kuntin olaylara girmiyoruz. Sağlam KDA gaming yapıyoruz böyle. Kanka sen arada bir gaza mı geliyorsun ben anlamam da. Götün başın bir ayrı oynuyor senin. Hadi Renekton helal lan sana yedirdiğim karpuz kabuklarına kesiyor millet orada. Ben giden bir alamet gaming yapalım bu oyunu yarmak için yani. Yarış Ertuğrul yapalım.
Yapmamız gereken
Ben bir base atıyorum. 3400 gold var. Bir de Karabalt alabilirim bunun yanına. Güzel gider. Bekleme süresinde azalmayı coşturmak için aldım bunu da. Blue'umuzu bir alalım oradan. Botta farmı ittiren ben şuraya getiriyorum.
Tereddüt ediyorsun.
Kızım ne ettin bildin beni Renektoy? Ne alırım? Sıkıntı varsa gelelim.
Kendine hakim olursan rakibe de hakim.
Duyularını geliştir.
Nerede bu şerefsizler ya? Topa mı gitmiş hepsi? Kaç kişi var orada? 2 kişi. Bizim adamları öldürdüler de shutdown aldılar. 2-3 kişi var hatta. Lan bu adam AFK, kesin şunu. Geçerken bir dekme götüne. Hiç kuleden damage yemeyen. Ya bu adam tam baş belası oldu ha bizim millete. Fightlarınız mısın? Fightlarsanız gelen. Nereye kadar kaçtım? Moin, nerelere kaçtım? Nerelere kaçtım gene de indi bana. Geriye gidip batırayım. Uzağa çıkıp batırayım yok. Oğlum bu ne? Görüş yoktu orada, öyle bir şey yoktu yani. Adam ulti mi atmış Kalista? Adam bir an dibimde bitti. Hiç geldiğini bile görmedim. Boş yere öldük ya. Öyle bir şey olsaydı W atardım. W bile atmadım. Flash'ım duruyor. Helal lan sana. Helal lan büyük. Neyse bekleme süresinde azalma bot aldım. Anasını satarın öteki botlara güvenmeyen. Bir zırt bot alıyorsun oradan alırsam. Boş yere öldüm ya. Cidden boş yere öldüm. Adam blue çıkmış. Adam blue benim blue demektir. Ağzı öpücüklü orada bekleyereymiş kanka adam. Bir götüne inse endenin aynen ende gibisin. Planladığım gibi yaptığınız için çok teşekkürler. Dojla aynen öylesin. Aynen öyle ende gibi oynamaya devam et.
Yaptığın hata sorunu.
Flash attı. Bana yardım yok herhalde. 1 veya 97'ye giriştik gene ısımcağızlar, bilmem <laughs> fark ettiniz mi? FF'de geldi bu olaylardan sonra. 10 numara bir video olduğunu düşünüyorum. Videoya bir 700-800 beğeni gelirse mükemmel bir Z videosu böyle gölgeli dumanlı patlatacağım. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
う。yondaime。